Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nün birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerle alakalı e, ÖSYM tarzı testini çözüyoruz beraber. Denklemi birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem belirttiğine göre arkadaşlar bu denklem birinci derecedense benim burada göreceğim sayı x üzeri bir olmalı. Yani x olmalı. Görün üssü bir ise yazmıyordum. Yani ben burada x kare, x küp, x üzeri dört gibi şeyler göremem değil mi? O zaman arkadaşlar bak burada bana diyor ki x üzeri x üzeri iki m eksi altı artı beş x eksi üç diyor. Doğru mu? Eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar o zaman benim burada x'imin üzeri zaten bir. Burada da x'imin üzeri ya bir olmalı ya sıfır olmalı. sıfır olursa o sabit sayıya döner. O zaman iki m eksi altı bir olabilir arkadaşlar. iki m eksi altı sıfır olabilir arkadaşlar. Şimdi bak şuraya baktım. iki m eşittir yedi. M de eşittir ne geldi? yedi bölü iki. Buraya baktım. iki m eşittir altı. M de eşittir ne geldi? üç. O zaman m'nin alabileceği değerler yedi bölü iki ile üçü toplarsam iki kere üç altı, yedi daha on üç. Bu da ne oldu arkadaşlar? on üç bölü iki oldu. O da D şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi geldim. Yukarıdaki denklemler özdeştir. Arkadaşlar bu denklemler özdeş demek. Bu denklemler çözüm kümeleri aynı demek. İkinci denklemi elde etmek için birinci denklem üzerinde aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalı? Bak şimdi bunu elde etmek için arkadaşlar bir kere her iki tarafa artı beş eklerim. Bak ne olur? üç x eksi beş artı beş. Burası ise sekiz eksi x artı beş. Şimdi şunlar gitti mi? O zaman şöyle mi oldu? üç x eşittir sekiz ile beşi topladım. on üç. on üç eksi x. Sonra da her iki tarafa artı x eklerim. Bak buraya artı x ekledim. Buraya artı x. E şu şunu götürdü. üç x x daha dört x eşittir on üç oldu. O zaman iki yanına da aslında ne eklemiş oldum? Önce x ekledim sonra beş ekledim ya. Aslında her iki tarafa da x artı beş eklemiş oldum sırayla. Dedim ve geçtim. Çıkmışları çözmüyoruz. Bir çıkmış daha. Şekilde aynı alana sahip kırmızı, mavi ve siyah renkteki üç karenin içindeki sayıların toplamları birbirine eşit. Şimdi diyor ki aynı alana sahip kırmızı, mavi ve siyah renkteki kareler. X artı Y toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar bak kırmızıların içerisi kırmızılarda sekiz, beş, yedi, X var. sekiz artı beş artı yedi artı X. Mavilere geleyim. O da X artı on bir artı dört artı X. Siyahlara geleyim. O da X artı on iki artı altı artı Y. Bunların hepsi eşitmiş. Bak önce şu iki denklemi çözsem. Şurayı halletsem. Şimdi sekiz, beş daha on üç, yedi daha yirmi. yirmi artı x eşittir. Burası da on beş artı iki x. Arkadaşlar on beşi şuraya, x'i şuraya atarsam yirmi eksi on beş eşittir. iki x eksi x. X'im de ne geldi? beş geldi. Sonra bak geldim. X beş ise şurada yerine beş koyayım. Şimdi o zaman beş artı on bir artı dört artı beş eşittir. beş artı on iki artı altı artı y'ye. Şimdi şurası ne oldu? yirmi bir, yirmi beş. Şurası ne oldu? on yedi, yirmi üç. yirmi üç artı y. O zaman arkadaşlar y dediğim şey ne geldi? iki geldi. X beş, y iki ise toplamları nedir? yedidir derim ve geçerim. Soru çok küçük gözüküyor şu an. Biraz büyütelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki A sıfır eşit değil, B de iki eşit değil. Tamam.
Denklemini sağlayan x sayısının A ve B cinsinden eşittir. Bak şimdi soruyu şuraya bir alıyorum. iki a eksi x bölü x eksi b eşittir a çarpı b bölü x eksi üç. Şimdi bak bunun paydası bir, bunun paydası bir. Ben hepsinin paydasını üç yapayım mı? Pardon x yapayım mı? Bunun paydasını x de bunun paydasını x de eşitleyeyim. Niye? Bir daha payda yazmayayım. Bak birinciyi aynen yazdım. iki a eksi x bölü x eksi. İkincisi bx bölü x eşittir. Burası A B bölü x eksi burası da üç x bölü x. Arkadaşlar paydalar eşit diye bir daha yazmam. O zaman geldim. Burası ne oldu? iki a eksi x eksi bx eşittir A B eksi üç x. Arkadaşlar o zaman şimdi ne yapayım? İçerisinde x olanları bir tarafa toplayayım. Bak şunları şuraya alayım. A B'yi de buraya alayım. Bak şöyle mi oldu? iki a eksi A B eşittir. Şu eksi x buraya artı x olarak gelir. Burası eksi iki x. Şurası da bx oldu. Bx eksi iki x oldu. O zaman bak iki a x'i yalnız bırakacağım ya. Bir x parantezini alayım mı? X parantezinde b eksi iki. Her iki tarafı da geldim. B eksi ikiye böldüm. Bak bunlar gitti. Burayı da b eksi ikiye böldüm. O zaman x eşittir iki a eksi A B bölü b eksi iki. O zaman geldim arkadaşlar. Bunu da a parantezine aldım. A parantezinde iki eksi b bölü b eksi iki. Arkadaşlar bu iki ifade biri diğerinin eksiyle çarpılmış hali değil mi? O zaman bunları sadeleştirirsem eksi bir mi kalır? Yani a bölü eksi bir. Yani x eşittir a bölü eksi bir. E, o da ne demek? Eksi a demek. Yani D şıkkı olur derim ve geçelim. Şimdi arkadaşlar geldim soruyu biraz büyütelim. Yandaki şemada çemberlerin içine birer tam sayı, karelerin içine de çıkarma ya da bölme işlemlerinden biri yazılıyor. Karenin içindeki işlem o karenin üstündeki iki çemberin içindeki sayılara uygulanıp elde edilen sonuç o karenin altındaki çembere yazılarak aşağıdaki diyagram oluşturuluyor. Şimdi o zaman geldim. Arkadaşlar bak eksi, çıkarma ya da bölme koyacağım. Eksi üç var, eksi beş var. Şimdi ben A yerine ne koymalıyım? Çıkarma. Yani eksi üç eksi eksi beş. Bak bunlar ne olur? Artıya döner. O zaman eksi üç artı beşten de cevabım ne olur? Artı iki olur. Arkadaşlar o zaman A neymiş? Çıkarma işlemiymiş. Sonra geldim buraya. Şimdi Ç yerine ne yazacağım? Bak şimdi bölme işlemi var. Ben eksi beşi Ç'ye bölmüşüm. Cevap eksi bir çıkmış. O zaman bu şöyle mi aslında? Bak eksi beş bölü Ç eşittir eksi bir. Şimdi burada da arkadaşlar eksi bir dedikten sonra eksi bir bölü bire yapsam şöyle içler dışlar. Eksi beş eşittir eksi Ç. Ç de ne demek arkadaşlar? beş demek. Şimdi Ç'yi buldum. Ç sen de beşsin. Sonra geldim. iki ile eksi bire hangi işlemi yaparsam cevap üç olur? Bak iki eksi eksi bir yaparsam üç olur değil mi? Burası artı olacak. O zaman bu da eksi. O zaman cevabım Ç beş A eksi P eksi. O da bak A şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi geldim.
Nehir yukarıda verilen denklemi aşağıdaki adımları uygulayarak çözmüş. Nehir'in çözümüyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru? Bak x eksi üç çarpı iki x artı bir eşittir x çarpı x eksi üç yapmış. Bak şimdi arkadaşlar şurayı ne yapmış bu arkadaş? X eksi üç parantezini almış. Ben burayı x eksi üç parantezini alırsam birincisinden iki x gelir. İkincisinden arkadaşlar kendisi zaten artı bir gelir. Eşittir demiş x eksi üç. Tamam. Şimdi arkadaşlar sonra demiş ki ben bunu sıfıra eşitlerim, bir kök bulurum. Yani x üç olsa her iki tarafta sağlanır. X üç veya demiş şunları sadeleştirmiş. iki x artı bir eşittir. Bak bunları sadeleştirince burada bir kalır arkadaşlar. Ama burada ne kalmış? X kalmış. O zaman bu ikinci adımda hata yapmıştır dedik ve geçtik. Şimdi belirli bir kurala göre oluşturulan bir sayı dizisiyle ilgili aşağıdakiler bilinmekte. Bakalım ne biliniyormuş. Dizideki her bir eleman solundaki elemanın iki katının bir eksiğine eşit. Bak dizide şurada x var ya. Bir sonraki eleman o zaman bunun iki katının bir eksiği. iki x eksi bir. Bir sonraki eleman bunun bak iki katı. iki x eksi birin iki katı ne oldu? dört x eksi iki bir eksiği. O da ne oldu arkadaşlar? dört x eksi üç. Sonra diyor ki dizideki ikinci eleman birinci elemanın on beş fazlasına. Bak arkadaşlar ikinci eleman bu. Bunun on beş fazlasına eşitmiş. O zaman ben x'i on beş artırırsam iki x eksi biri bulur muyum? Şunu şuraya şunu şuraya atarsam on beş artı bir eşittir iki x eksi x. X de ne olur? on altı olur. Üçüncü eleman. E, üçüncü eleman bu. O zaman burası da dört çarpı on altı eksi üçten altmış dört eksi üç. O da ne oldu arkadaşlar? altmış bir oldu. Dedim ve geçtim. Şimdi geldim. Şekildeki karenin içine aynı renktekiler eş olmak üzere on üç tane kare çizilmiş. Bu karelerden sarı olanın alanı mavi olanın alanından altmış dört birim kare fazla. Bak şimdi arkadaşlar şunun bir kenarı x olsa x, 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 x. Hatta tam bölünsün diye şöyle iki x yapacağım ya. Bak o zaman arkadaşlar bu karenin bir kenarı iki, dört, altı, sekiz, on x mi oldu? O zaman bu sarının bir kenarı şurası beş x mi? Değil mi? İki parça. O zaman bu kare olduğu için burası da beş x. Burası da beş x, burası da beş x. Şuraya ne kaldı arkadaşlar o zaman? Bak toplamda beş x kaldı. Şimdi geldim. Arkadaşlar bak şurası da yine iki x doğru mu? Bak şimdi beş x, iki x daha ne oldu arkadaşlar? yedi x. Tamamı on x ise bunların her biri de x, x, x oldu. Şimdi o zaman diyor ki e, sarı olanın alanı, sarı olanın alanı ne oldu arkadaşlar? beş x çarpı beş x'ten yirmi beş x kare. Mavi olanın alanı. Bak mavinin de bir kenarı ne oldu arkadaşlar? üç x. O da üç x'in karesinden dokuz x kare. altmış dört fazlaymış. Şimdi o zaman yirmi beş x kareden dokuz x kare çıkarırsam on altı x kare eşittir altmış dört. Her iki tarafı da on altıya bölersem x kare de eşittir ne oldu? dört oldu. Arkadaşlar x kare dört ise x nedir? iki. Yeşil karelerden birinin çevre uzunluğu. Yeşil kare şu değil mi? Bir kenarı x. Yani bir kenarı arkadaşlar iki, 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 iki. O zaman ne olur çevresi de? sekiz olur. O zaman cevabımız da B şıkkı olur deriz ve geçeriz. Şimdi geldim on bire.
Deren ön yüzleri kare olan dikdörtgenler prizması şeklindeki blokları aşağıdaki gibi bir örüntüyle yan yana dizerek bir duvar oluşturuyor. Deren elindeki blokların hepsini kullandığında dikdörtgen şeklinde bir duvar oluşturmuş. Oluşturduğu bu duvarda yüz kırk sekiz tane blok kullanan Deren, duvarın uzunluğunu üç yüz otuz iki santimetre olarak ölçmüş. Duvarın yüksekliği nedir? Bak şimdi. Şimdi arkadaşlar bu kişi bak şu bir seferde kaç tane kullanıyor? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bak altı tane sarı kullanıyor. Sonra bir, iki, üç, üç tane pembe kullanıyor. iki tane de yeşil kullanıyor. Yani bu döngüden bir tane yaptığı zaman on bir tane kullanıyor. Şimdi toplamda yüz kırk sekiz tane kullandı. yüz kırk sekizi ben on bire bölersem şuraya bir derim, on bir derim, otuz sekiz derim, üç derim. Buraya da otuz üç derim, beş kalır. Ha. O zaman arkadaşlar bu döngüyü on üç defa tamamlayacak. Şimdi bak ondan sonra şu her bir uzunluğa x diyeyim arkadaşlar. Şuralar x, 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 x. Şurası toplamda altı x. O zaman burası da altı x ve bu da ne olur arkadaşlar? üç x'e üç x diye ayrılır. Şimdi o zaman burası üç x arkadaşlar. Şurası üç x değil mi? Bak burası da ne oldu? iki x, iki x, iki x. Bak şurası iki x, şurası x. Yani bu bir tane döngünün uzunluğu altı x'ti arkadaşlar. Bundan kaç tane var? on üç tane var. O zaman on üç çarpı altı x. Artı ondan sonra bir beş birim uzaıyor, uzuyor arkadaşlar. O zaman beş birim uzuyorsa artı beş x daha. Bu ne oldu? Bana uzunluğu verdi. Yani üç yüz otuz ikiymiş. O da ne yaptı arkadaşlar? yetmiş sekiz, beş daha seksen üç. seksen üç x eşittir üç yüz otuz iki mi geldi? X de buradan ne gelir arkadaşlar? dört gelir. Şimdi dostlar benim x'im dört ise şurası ne oldu? Bak şurası altı x. Burası altı x ise arkadaşlar uzunluğunu soruyordu ya, yüksekliğini. O da altı çarpı dört, x yok artık pardon. Ne oldu? yirmi dört oldu dedim ve soruyu da geçtim. Şimdi şeklinde bir işlem tanımlıyorum. Kare içerisindeki x üç eksi iki x'miş. Bak kare içerisindeki a eksi bir de o zaman üç eksi iki çarpımında a eksi bir midir? Eşittir dört eksi beş çarpı kare içerisinde a var. O da üç eksi iki a mıdır? Tam olarak böyle. Şimdi geldim bak burası arkadaşlar üç eksi iki a artı iki. Burası ise arkadaşlar dört eksi şurası eksi on beş artı on a. Arkadaşlar şöyle mi oldu? üç, iki daha beş. Bak burası ne oldu? beş eksi iki a eşittir dört eksi on beş de eksi on bir artı on a. Şimdi şunu şuraya şunu şuraya atarsam on altı eşittir on iki a olur. A'da ne gelir arkadaşlar? on altı bölü on iki. Yani o da her ikisini de dörde bölersem dörde böldüm dört, dörde böldüm üç. O zaman cevabım da dört bölü üç oldu dedim ve geçtim. Arkadaşlar şimdi pekiştirme testine geldiğimiz için videoyu bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nün birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerle ilgili Ö S Y M testini beraber çözüyoruz dostlar. Şimdi geldim. A artı iki B eksi kök eksi beş <clears throat> eşittir A kök beş eksi B kök beş artı dört <clears throat> olduğuna göre.
İfadesinin değeri nedir diyor. Arkadaşlar bakın A ve B birer tam sayıymış. Şimdi bunlar birer tam sayıyken ben A yerine bir tam sayı yazdım. Buraya tam sayı yazdım. Bu da tam sayı. Burasının cevabı bir tam sayı çıkacak. O zaman bak burada ben şu ikisini kök beş parantezine alırsam kök beş parantezinde A eksi B artı dört. Şimdi bak buranın da tam sayı çıkması lazım. Doğru mu? Peki buranın tam sayı çıkması için ben kök beşi neyle çarparsam tam sayı olur? İçerisinde kök beş olan bir şeyle kök beş çarpı kök beş beşe döner. Ama A eksi B, A ve B birer tam sayı olduğu için kök beşli bir şey değil. Bunu biliyorum. O zaman arkadaşlar olsa olsa ne olacak? Burası sıfır gelecek. beş kök beş ile çarptığında yutacak. Yani buranın sıfır gelmesi için A eksi B eşittir sıfır dersem A'nın B'ye eşit olması lazım. Şimdi o zaman ben A gördüğüm yere B yazayım. Mesela başladım. Şurada başladım bak. B artı iki B eksi beş eşittir B kök beş eksi B kök beş artı dört. Şunlar gitti mi dostlar? O zaman bak üç B eksi beş eşittir dört. Eksi beş karşıya artı beş olarak geçer. üç B eşittir dokuz. B'de ne geldi arkadaşlar? üç. B üç ise A nedir? A da üç. O zaman geldim bak A üzeri B yani üç üzeri üç eksi B üzeri A o da üç üzeri üç artı B çarpı A o da üç çarpı üç. O zaman arkadaşlar ne oldu? yirmi yedi eksi yirmi yedi artı dokuzdan cevabım ne geldi? dokuz geldi dedim ve geçtim. Şimdi denklemi sağlayan arkadaşlar iki tane rasyonel ifade var elimde. İki tane rasyonel ifadenin toplamı bir ise bunlar mecburen bir bölü iki artı bir bölü iki olmak zorunda arkadaşlar. bir bölü iki ile bir bölü iki. Yani dostlar şu şekilde şurası ikidir, şurası da ikidir. O zaman geldim bak iki x eksi üç y artı dört eşittir iki. Şuraya geldim x artı iki y eksi dört eşittir iki. Şunları karşıya atayım. Şimdi birincisi ne oldu? iki x eksi üç y eşittir eksi iki. İkincisi ne oldu? Bunu karşıya atarsam x artı iki y eşittir altı. O zaman arkadaşlar şunu eksi iki ile çarpayım mı? Bak birinciyi aynen yazdım. iki x eksi üç y eşittir eksi iki. İkinciyi eksi iki ile çarptım. Eksi iki x eksi dört y eşittir eksi on iki. Bunları da ben alt alt toplarsam şunlar gitti mi? Eksi üç y eksi dört y daha eksi yedi y eşittir eksi on dört. Y de buradan ne geldi? iki geldi. <coughs> Arkadaşlar <clears throat> y iki ise şurada yerine koyayım x'i bulayım. <clears throat> Pardon dostlar. iki y eksi iki x eksi üç çarpı iki eşittir eksi iki. Burası da ne olur arkadaşlar? iki x eksi altı eşittir eksi iki. Atarsam karşıya artı altı olur. iki x eşittir eksi iki artı altıdan dört. iki x eşittir dört ise x de ne geldi? iki geldi. X iki y iki ise çarpımları dört olur derim ve geçerim. Çıkmışları çözmüyordum. Bunu da geçtim. Şimdi geldim. Toplamları doksan sekiz olan sekiz doğal sayı aşağıdaki dairelerin her birinin içine yazılıyor. Toplamları doksan sekiz olan sekiz doğal sayı. Yani x, yani tamam bir yazmayalım. Bu sayılar yazıldığında karenin her bir kenarı üzerindeki sayıların toplamı sırasıyla otuz, otuz iki, otuz sekiz ve kırk iki. Tamam. Ee, A artı B artı C artı D toplamı nedir diyor. Bak şimdi.
O zaman sorudan anladığımız şu mu arkadaşlar? Şu x olsun, şu y olsun, şu z olsun, şu da t olsun. Şimdi kenarları, her bir kenarının üzerindeki sayılar. Bak şimdi şurası d artı d artı x artı c. Bu neymiş arkadaşlar? otuz. Ne bileyim şurası d artı d artı y artı a. Bu neymiş? otuz iki. Şurası c artı c artı ne demişiz ona arkadaşlar? X, Y, Z, T. T artı B eşittir otuz sekiz. Diğeri ise A artı Z artı B eşittir kırk iki. Şimdi ben bunların hepsinin toplamının ise şu olduğunu biliyorum. Bak D, A artı B artı C artı D artı X artı Y artı Z artı T. Bunun da doksan sekiz olduğunu biliyordum. Şimdi bak şunları alt alta bir toplasam <coughs> nasıl olur? Bak A, A daha iki A. iki A artı D'leri toplarsam arkadaşlar iki D artı C'leri toplarsam iki C artı B'leri toplarsam iki B artı X, Y, Z, T. X artı Y artı Z artı T. Şimdi bu neye eşitmiş? otuz, otuz iki daha altmış iki, ee, otuz sekiz daha yüz, yüz kırk iki. yüz kırk iki. O zaman arkadaşlar bunun altına şunu yazayım. A artı B artı C artı D artı X artı Y artı Z artı T neydi? doksan sekiz. O zaman bak gel bunları çıkarayım. X'ler gitti, Y'ler gitti, Z'ler gitti, T'ler gitti. iki A'dan A çıktı A. Artı iki B'den B çıktı B. Artı iki C'den C çıktı C. Artı iki D'den D çıktı D. Eşittir yüz kırk ikiden doksan sekiz çıkarsa arkadaşlar burası da ne yapar? kırk dört yapar. O da E şıkkı olur derim ve geçerim. Aşağıda verilen üç farklı boydaki bardakların büyük olanı dolu, diğerleri boştur. Önce A bardağındaki suyun hepsi B bardağına doldurulunca X milim su taşıyor. Demek ki A bardağının hacmi B bardağının hacminden X daha fazla. Sonra B bardağındaki suyun hepsi C bardağına doldurulunca Y milim su taşıyor. Demek ki B bardağı da C bardağından Y milim daha fazla. Bardaklar tam olarak dolu iken içlerindeki su miktarları sırasıyla A, B, C'dir. Üçünün toplamı da altı yüz ve X D'ye de eşitmiş. O zaman ben şu X, Y'yi X yaptım. Bak şöyle oldu. A eşittir B artı X, B de eşittir C artı X. O zaman şurada B gördüğüm yere C artı X yazarsam A eşittir C artı X artı X olur. Yani A ne oldu arkadaşlar? C artı X oldu. iki X oldu. B neydi? B de C artı X'ti. Şimdi o zaman bana soru diyor ki A artı B artı C'yi de altı yüz olarak vermiş. Arkadaşlar A yerine bunu yazayım, B yerine bunu yazayım. Bak yazdığım zaman şöyle mi oldu? Şimdi ben A yerine C artı iki x yazdım. Artı B yerine C artı x yazdım. Artı C eşittir altı yüz. Şimdi burası ne oldu dostlar? üç C artı üç x eşittir altı yüz oldu. Hepsini de üçe bölersem C artı x'in iki yüz olduğunu bulurum.
E, C artı X neydi zaten? Bak B. O zaman C artı X iki yüz ise B de iki yüz oldu dedim ve geçtim. Çıkmışları çözmüyorduk. Bunların hepsini geçtik. Nereye geldik? Pekiştirme testine ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda çözüyoruz. Görüşmek üzere.